Sonra komiserim, sabah bir kalktık baktık ki kız ortalıklarda yok. Ama ben bu ikisine söylemiştim komiserim. Bu kızın gözü kara demiştim. Bu kız kaçar gider demiştim. Ama bunlar dinlemediler komiserim.
Dur, dur, dur bakalım dur. Kaçırılan kızın babası sen misin bu mu?
Bu kurban
Sen ne oluyorsun peki?
belli ki emmisi.
Hiçbir şey değilsin yani.
Ama dayısından, amcasından, emmisinden.
Daha yakınsın, anladık.
He.
Çık dışarı, dışarıda bekle.
Ama komiserim.
Çık dışarı.
Baş üstüne.
Kızı kaçıran kimdi demiştiniz?
Kemal komiserim. Yağcı Kemal.
Makineleri yağlayan komiserim. Bizim Churchill fabrikasında çalışıyor.
Anlaşıldı.
Ankara'ya gidince abimi buluruz. Abim devlet dairesinde memur. Hem yengem de sever beni. Sevdiğim kızı aldım geldim dersem yadırgamazlar. 2 ay misafir ederler bizi. Sen 18'ine bastın mı kıyarız nikahımızı. İstersek Ankara'da kalırız, istersek... Hadi polisler gelmeden çıkalım artık.
Anana bir Allah'a ısmarladık demeyeceğim.
Yaşı kaçmış bu kızın?
Yaşı batsın. 18'ini doldurmamış daha.
İyi ya. Anası babası razı gelmezse polis alır götürür.
Kaçacaklarmış. Gideceklermiş buradan.
Nereye?
Ankara'ya. Orada bir abisi var, onun yanına.
O zaman söyleyelim. Polisler onlar kaçmadan gelip alsınlar o kızı.
Benim oğlumu da götürürler mi?
Akıl var, yakın var dese oğlun kaçırmamış ki, kız kendi kaçmış gelmiş.
Kendi kaçtığına şahit olur musunuz?
Tabii şahidiz. Gözümüzle gördüğümüz bir şey mesela. Yürü kalk, polise gidelim.
Gidemem. Ne halt ederse etsin oğlumdur o benim. Kendi ellerimle polise teslim edemem. Oğlum!
Kemal'im.
Hakkını helal et ana.
Helal olsun yavrum. Oğluma iyi bak.
Kasketi ver.
Buyur.
Ne bu afra tafra kız?
Avrupalardan döndüğünden belli. Yanında hiç piyasamız yok ne hikmetse.
Ne bekliyordun?
Ne mi bekliyordum? Ayıp, ayıp. Beysin ağasın diye bunca yıldır kahrını çekiyorum ya senin.
Çekeceksin tabii.
İyi ya. Kocamızı feda ettik, kulun kölen olduk. Senin bir yüzümüze baktığın bile yok.
Yediğin önünde, yemediğin ardında. Allah'tan belanı mı istiyorsun?
Kıyıda köşede mi kalacağım ben hep böyle? Hizmetçi yerine mi koyacağım beni? Söyle.
Keyfim nasıl isterse.
Keyfin nasıl isterse öyle mi? Allah cezanı versin.
Ya! Yeter ulan!
Buyurun Halide Hanım. Bankadan istediğiniz evrakları getirdim.
Âlâ. Yalnız seninle daha işim bitmedi. Madame Emma'nın Bon Marché'sinden benim için bir paket alacaksın. Dükkanın yerini biliyor musun?
Biliyorum efendim.
Tamam o halde. Oyalanmadan git gel.
Emredersiniz.
Hayrola abi, nereye?
Çiftliği dolaşacağım şöyle bir. Bana katılmak ister misin?
Kıyafetlerimi değişmemi beklersen olur.
Ahırların oradayım.
Kemal?
Ahmet, Allah mı gönderdi seni kardeşim?
Hayırdır kurban?
Bizi kara atabilir mi?
Kara mı?
He, yolda anlatırım.
Hadi atlayın.
Muzaffer Bey'in tomofili değil mi o?
Polisler, eğil. Tamam, çıkabilirsin.
Kemal. Ne olduğunu anlatacaksın değil mi kurban? Yoksa düşündüğüm şey mi?
Ne düşünüyorsun ki?
Güllü yengemi kaçırdın hı?
Öyle sayılır. Sen nereye böyle?
Çiftlikte işe başladım. Halide Hanım'ın birkaç işini halletmeye şehre gidiyorum.
Çok sevindim. Hadi hayırlısı.
Kara gittiğimize göre yolculuk nereye?
Bizi Ankara trenine yetiştirebilir misin?
Hey yavrum hey, o da laf mı be? Bugüne bugün 8 silindirli var altımızda.
Oğlun Kemal'i arıyoruz teyze. Evde mi?
Evde yok.
Yalan söylüyordur komiserim, içeride bakmak lazım.
Kes be. Bir de işimizi bize mi öğreteceksin? Arayın içeriye. Nerede olabilir peki teyze?
Ne bileyim evladım, sabahtan fabrikaya gidiyorum diye çıktı gitti.
Fabrikaya gittik, işe gelmemiş bugün.
Bilmem ki evladım.
Biletler tamam. Birazdan kalkıyor trenimiz.
Kemal, bir baksana. Şunu al, üstünde bulunsun.
Ahmet.
Tamam uzatma. Sonra ödeşiriz.
Senin de başına bela olduk sabah sabah. Kusurumuza bakma.
Bela bela olduğunuz yok. Hadi trene binin de gözümün önünde içim rahat etsin.
Hadi hadi. Hadi yolunuz açık olsun bacım. Hadi Allah'a emanet.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.